Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Afif Demirkıran, Siirt Milletvekili. Buyurun Sayın Demirkıran.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi önerisi aleyhinde söz almış bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, önce bir defa resmi doğru oturtmamız gerekiyor. Petrol fiyatlarındaki artışın gerçek sebebi nedir? Hükümetlerimiz döneminde petrol fiyatlarındaki artışta verginin payı nedir? Gerçekten ÖTV ve KDV midir Türkiye'deki petrol ürünlerindeki fiyatların artışına sebebiyet veren veya uluslararası konjonktür müdür? Baktığımız zaman 2002 yılında, yani bizden önceki hükümetler döneminde DSP, MHP, Anavatan Partisi döneminde ÖTV kanunu ile akaryakıt fiyatları üzerine belli bir yük bindirilmiştir. Ve otomatik bir fiyat artışına tabi tutulmuştur bu petrol ürünleri. Ne zamana kadar? 2005 yılına kadar. 2005 yılında 2003 yılında çıkarmış olduğumuz petrol piyasası kanunu ile 2005 yılından itibaren bu otomatik fiyatlandırma kaldırılmış ve serbest piyasa koşullarına göre fiyatlar kendisini oluşturmaya başlamıştır. Tabii ÖTV bir maktu vergidir. Fiyat artışına bağlı olarak artan bir vergi değildir. Ve yüzdesine baktığımız zaman işin başında %70'ler civarında olan bu vergi yükü bugün için %66'lar seviyesine düşmüştür. Demek ki hükümetlerimiz döneminde esasen biz petrol ürünlerindeki vergi yükünü düşürmüş bulunuyoruz. Biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli sözcüsü Avrupa'dan misaller verdi. Hollanda'daki vergi yükü Türkiye'den fazladır.
Avrupa ortalamasının vergi yükü Türkiye'ye yakın bir seviyededir. Ancak 2010 yılında, 2009'da en son artış olmuştur. ÖTV'de 2010 yılında hiçbir şekilde artış olmamış. 2011 yılında da hükümetimizin yapmış olduğu açıklama, Sayın Başbakanımızın, Maliye Bakanımızın yapmış olduğu açıklama doğrultusunda kesinlikle herhangi bir artış söz konusu olmayacaktır. Ancak buna rağmen bakıyoruz ki piyasada fiyatlar artmaktadır. Değerli arkadaşlar, 2000 yılından itibaren düzenli bir artış gösteren petrol fiyatları ta 150 dolar gibi bir seviyeyi bulduğunu malumunuzdur 2008'lere geldiğimizde. 2008 yılındaki kriz sonrası azalan talep nedeniyle 40 dolarlara kadar çıktı, düştü. Daha sonra biliyorsunuz OPEC'in müdahalesiyle kısıtlama meydana getirildi üretimde ve 70 dolarlara kadar çıktı. Ama bugün 100 doları bulmuş bulunuyor 2011 başı itibariyle. Şimdi 2011 başı itibariyle bu ham petroldeki artış ki uluslararası piyasalardan oluşuyor ve bir miktarda daha sonra Mısır olaylarının etkisiyle, ki Mısır olaylarındaki belirsizlik artı eksi yukarı doğru götürüp getiriyor. 100 doları geçti, 103 dolarlara kadar, daha sonra 100 dolarların altına 93 dolarlara kadar düştü. Dolayısıyla bu eğer uluslararası konjüktür düzgün bir hale gelmesi halinde 2011 yılı içinde çok büyük bir artış beklenmemektedir. Zaten OPEC'te bir üretim artışı yapacağını ifade etmiş bulunuyor. Değerli arkadaşlar, spekülatörler de petrol fiyatlarının artışında çok önemli rol oynamaktadır. Bunun da tabii dikkate alınması lazım. O zaman şu şekilde olayı bağlamamız gerekiyor. Evet, uluslararası konjonktür, dünya piyasalarındaki fiyat artışı, dövizdeki artış nedeniyle Türkiye'de petrol fiyatlarında belli bir petrol ürünleri fiyatlarında belli bir artış söz konusudur. Ama bu hiçbir şekilde ve kesinlikle vergi yükündeki artışla ilgili değildir. Biz gerek eğitimde, gerek öğrenci burslarında, gerek birçok değişik halka yönelik sosyal devlet olmanın gereği olarak halka yönelik vereceğimiz, yapacağımız yardımlardaki kaynakları bu petrol ürünleri üzerindeki vergi yüküyle karşılamak gibi bir husus söz konusu değildir. 2011 bütçesinde de kesinlikle petrol fiyatlarının vergi yükünde herhangi bir artış söz konusu değildir bütçemizde. Onun için bunu ben öncelikle dikkatlerinize getirmek istedim. Değerli arkadaşlar, petrol tabii ki olmazsa olmaz bir enerji yakıtı. Ve Türkiye maalesef petrol zengin bir ülke değil. Tükettiğimiz petrolün sadece %90'ını yerli kaynaklardan üretiyoruz. Doğalgazın da yüzde bir kaçını ancak yerli kaynaklardan üretebiliyoruz. Rezervimiz de ancak yerli karalardaki rezervimiz de tüketimimizin ancak 1,5 yıllık bir kısmını karşılayabiliyor. Senede 25-30 milyon tonluk bir tüketim söz konusu dikkate alındığında. Dolayısıyla biz petrol ithal etmek durumundayız. Petrol ithal ettiğimiz müddetçe de fiyatların eğer uluslararası konjonktür, uluslararası fiyatlar artış göstermesi halinde dövizlerdeki dalgalanmalara paralel olarak haliyle petrol ürünlerinde de artışlar olacaktır. Bu kaçınılmaz. Ama bu hiçbir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisinde ifade edildiği gibi bir hükümet politikası değildir. Bir hükümetin özellikle vergi yükünü artırmasıyla ilgili bir husus değildir. Bilakis biraz önce de ifade ettiğim gibi bu vergi yükü 2000'lerin başında %70'ler civarındayken bugün %66'lara 65'lere kadar düşmüştür. Zaman içinde ümit ediyoruz ki bu düşüşler serbest piyasa koşulları içinde daha da fazlalaşacaktır. Halkımızın emrinde olan, halkımızın hizmetinde olan ve bütün gelirleri nereden gelirse gelsin, petroldeki vergilerden olsun, başka türlü kaynaklardan gelirse, hangi kaynaktan gelirse gelsin, halkımızın hizmetine yol, su, elektrik, baraj, liman olarak veren, halkımızın acil ihtiyacı, fakir fukaranın ihtiyacını karşılayan hükümetimiz bundan sonra da bu politikalarını, bu hizmetlerini halkın yararına devam ettireceğini ifade ediyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.